Karttalı kes. Işkını kes. Karpuzlar yinecek. Tali mal girecek. Fıraktı yapmayı bilmiyor ki herkes. Karttalı kes. Girebenin ağzını vurdun la taşa. Tane geli başa. Bileyene kadar laf yapacak millet. Karttalı kes kaynar. Hava zaten kaynar. Koca karıla oynar. Talle adamı zorlar. Karttalı kes poyma. Eveni kaçın boyna. Ba ezir gazır okuma. Hadi la boş durma. Karttalı kes oyna. Hava zaten kaynar. Koca karıla oynar. Talle adamı zorlar. Karttalı kes poyma. Eveni kaçın boyna. Ba ezir gazır okuma. Hadi la boş durma. Karttalı kes.